Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle bir şeyler yapacağız. <laughs> Bilmiyorum memnun musunuz? Yani böyle devamlı bir inşaat işleri de değil de böyle marangozluk işleri gibi kümesle alakalı do it yourself projeleri gibi oldu biraz ama bir şeyler yapıyoruz. Buradaki maksadım herkesin kendince bir şeyler yapıp kümesine katkı sağlaması. Şimdi arkadaşlar aydınlatma yapacağımı söylemiştim. Bakın buraya bir masa getirdim kendime çalışacağım için. Şöyle şerit led aldım arkadaşlar. 5 metre. Beyaz. Bunun gün ışığı da var tercih edenler olursa. 5 metre bir şerit led aldım. Onun bir trafosu var. 4 kata da OSB ölçülerimizi artık ezberlemişsinizdir. 122'ye 244. Genişlikler 122 olduğu için arkadaşlar 4 kata da yetiyor. Bunları bağlayacağım. Ama onu bir sonraki videoda yapacağım inşallah. Bugün asıl sizlerle yapmak istediğim buradaki bizim nipel suluklarımıza bir küçük depo yapmak bu küçük ırklar için. Şöyle bir kovan var. Bu yaklaşık 5 litre civarı. Ölçeceğim. 1,5 litrelik şişeyle dolduracağım bunu. Şimdi bunu şuraya bir çivi çaktık. Bakın arkadaşlar şöyle göstereyim. Şöyle çatımızın taşıyıcısına bir çivi çaktık. Bakın yükseklik şunun üstünde olduğu sürece problem yok. Bunu arkadaşlar şimdi hazır sistemler var. Benim diğerlerinde yani hazır sistem derken bu boru çıkışları delip direkt iki taraftan metal bağlantısı olan contalı sistemler var. Ama bugün daha basit böyle sizin kendiniz evde yapabileceğiniz. Hatta onlar neredeydi? Heh, şuraya koymuşum. Şöyle bizim normal boru bağlantı T parçalarımız gibi parçalarla bakın şunla bir depoya gireceğiz. Depodan da hortum çıkışı alıp ondan sonra bunun ikilisi var. Onu kullanacağız. Bu T'lerle birlikte de bakın yukarıdan bir hortum buna giriş yapacak arkadaşlar. Buradan hortum nipele gidecek. Ana hortum aşağıya devam eden hortum. Yani diğerlerinde de mantık aynı. Bakın hatta şurası dörtlüsünü bulamadığım için bayağı karıştı. Yani görüntü olarak karıştı. Yoksa sistem olarak bir sıkıntı yok. Yani şu an bütün nipellerimiz çalışıyor Allah'a şükür. Birkaç tanesinde böyle kaçaklar vardı. Hallettim onları. En son Brahmaların orada vardı bir tane. Onu da hallettik. Şu an herkes mutlu mesut. Bu adamların tüneklerini ve folluklarını yapamadım henüz. Aslında yapmam lazım çünkü bugün splashlardan şöyle göstereyim. Biraz önce bir tane yumurta aldım.
Yani muhtemelen bu geçen seneki anacımızın, çünkü çok küçük bir yumurta değil. İçeride karışık yarka kümesimizde de yumurtlamalar devam ediyor. Orada da mavi yumurtalar var. Ama bütün hayvanları şimdi böyle ayırma şansım yok. Şimdi o yüzden bu tatta böyle kendiniz yapabileceğiniz evdeki malzemelerle videolar çekmeye çalışıyorum. Hani yorumlarda belirtirseniz abi hepten inşaat kanalına döndü, biraz tavuk çek derseniz ona göre kendimi yönlendireceğim. Şimdi dediğim gibi bir sonraki videoda da 5 metrelik bir şerit led ve trafo yardımıyla kümeslerimizi ışıl ışıl yapacağız. Eğer arkadaşlar düşünüyorlarsa böyle bir şeyi, yapanlar varsa ki birkaç arkadaşımız balkonda hayvan besleyeceğini söyledi. Eğer yaptılarsa bu da faydalı bir şey olacaktır. Ne lazım olacak? Bunu keseceğim için lehim makinesi lazım bana arkadaşlar. Kesmeden de yapabilirsiniz. Şunu direkt trafoya bağlayarak da yapabilirsiniz. Bunların detaylarını dediğim gibi bir sonraki videoda vereceğim. Şimdi bu iş için bize ne lazım? Buna bir delik açmamız lazım. Benim lehim makinem olduğu için onunla açacağım ama siz bunu keserek de yapabilirsiniz. Matkap ucuyla da yapabilirsiniz. Belki matkapla da delebilirim bunu. Yani şu çapa göre, bakın şu çapa göre deleceğiz. Bunu deldik peki sonra nasıl su kaçmamasını sağlayacağız? Bakın şöyle, yani özellikle bayan arkadaşlar çok böyle hobi takı toka işleri yapanlar da genelde bulunuyor. Böyle hobisel işleri sevenlerde. Bu sıcak silikon arkadaşlar. Niye sıcak silikon kullanıyoruz? Normal silikon zehirler. Bu sıcak silikon kullandığınız an donuyor. Öyle bir zehirleme durumu olmuyor. Bakın neymiş? Akide şekeri <laughs> bidonuymuş arkadaşlar bu. İçinde akide şekeri varmış önceden. Bunlar da çok şeker hayvan oldukları için bunlara böyle akide şeker kutusundan bir suluk yapacağız. Hayvanlarımıza da arkadaşlar bir maşallah demeyi esirgemeyin. Gayet mutlular. Bu arada bakın. Dün bu yemlik neredeyse bu seviyedeydi arkadaşlar. Gün boyu ışıklar açıktı. Şu an hava yağışlı. Hatta şu an 0 derece arkadaşlar Kartepe. Kartepe'ye kar düştü. Soğuğu da geldi. Ve bu biliyorsunuz çanakları da doldurmuştum suyla. Çanakları da bitirememişlerdi. Şimdi arkadaşlar kameramı sabitleyeceğim. Karşısına geçip beraberce bir yapalım. Hani dediğim gibi bu sistemin hazırları da var. Yanlış anlaşılmasın, hani biz uğraşmak istemiyoruz veya ne bileyim elimizden gelmiyor diyenler olabilir. Hazırı var. Hatta direkt nipeli, bidonu, borusuna kadar size gönderiyorlar. Yani bunu birçok internet sitesinden bulursunuz. N11'de var, Gitti Gidiyor'da var. Yani hepsinde var. Oradaki mağazaların yorumlarına bakarak güvenilir bir yerden alırsınız. Kümesimiz de arkadaşlar bayağı güzel oldu. Böyle toparlanınca. Ben şimdi buraya şöyle bir masa attım çalışmak için. Karşıya da yine taburenin üzerine bir kutu koydum ki kamerayı koyayım. Burada böyle sıcak <laughs> muhabbetler de yapılabilir koronadan sonra. Ama burayı dolduracağım. Bahçemiz çok büyük. Bahçede de böyle makaralarımız var. Onları da göstereceğim size. Nasıl masa ve sandalye olarak kullandığımızı. Şimdi çok yağışlı hava. O yüzden ileriki videolarda onları da göstereceğim. Şimdi kamerayı bir sabitleyeyim. Nipelimize bir su deposu beraberce yapalım inşallah.
Evet arkadaşlar. Bahsettiğim parça şu. T değil, direkt düz. İki tarafı hortum girişli. Bunun ortası biraz geniştir arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Oraya kadar biz bunu içeriye sokacağız ve sıcak silikonumuzla, sıcak silikon diye bahsettiğim şu. Sıcak silikonla bunun etrafını içeriden ve dışarıdan yalıtacağız. Delme işlemini havyayla yapacağım, lehim makinesi. Şimdi bunu bir işaretleyeyim. Dediğim gibi arkadaşlar, eğer bu tarz videolar artık can sıkıyorsa yorumlarda lütfen belirtin. Yani şimdi çok fazla tavuk kanalı var. Ben de hepsini izliyorum. Bu tarz içerikler çok fazla yok. Şimdi pandemiden dolayı hepimiz evlere kilitlendik. Her ne kadar biz <laughs> inşaatçılara yasak olmasa da hafta sonu gece de çalışıyoruz arkadaşlar. Ama birçok insan evde. O yüzden kendi kendinize böyle evde çok büyük yerlerin lazım olmadığı, çok büyük pisliğin de çıkmadığı işleri evde kendimizin yapmasında fayda var. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar çok belli oluyor mu bilmiyorum ama şöyle lehim makinesiyle çizdiğim yeri eriterek alıyorum. Bunu matkapla da yapabiliriz. Ben şimdi matkabı çıkarmaya üşendim. Hazır bu buradaydı. Böyle lehim makinesiyle deleyim istedim. Hazır kovalar da var arkadaşlar. Şu hani inşaatlarda şey olarak kullandığımız, ne derler, el yıkama için böyle 30-35 litrelik kovalarımız da var. Bakın şimdi arkadaşlar. Şuraya şöyle yaklaştırayım. Bir tane delik açtım. Şu hortumu da, hortum aparatını da dediğim gibi şu ortası bakın daha geniş. Oraya kadar içine soktum. Bu işlemi hızlandırmadım. Bakın böyle 15-20 saniyede yapılmış bir işlem. Şimdi sıcak silikonla bunun etrafını hem dışarıdan hem içeriden dolduracağız. Bu Yasir'le annesinin etkinlik <laughs> silikonu olduğu için biraz küçükmüş. Normalde benim bir boy büyük sıcak silikon tabancam var. Ama bu da iş görüyor tabi. Şimdi arkadaşlar bunu dediğim gibi normal silikonla yaparsanız antibakteriyel silikonlar var. Ben zamanında akvaryumda yapıyorduk kendimiz. Balık hobisiyle ilgilenirken üniversitede özellikle. Onları kullanırdık ki hayvanlar zehirlenmesin. Biliyorsunuz sudan hayvanlar çok kolay zehirlenebiliyor arkadaşlar. O yüzden böyle antibakteriyel ürünler kullanmaya dikkat edin lütfen.
Şimdi ben bunu özellikle bu küçük ırklara küçük bir depo yapayım istedim. Bunu bir bakacağız. Ne kadar gidiyor, ne oluyor. Bir de herkes bizim gibi böyle 4 katta dolu dolu hayvan beslemeyebilir. Böyle hazır bir depomuz olsun. Yapılmıştan zarar gelmez mantığıyla. Bakın şimdi ben bunu güzelce şu an dışarıdan silikonladım. Bu arada hava da bayağı soğukmuş arkadaşlar. Kümes de soğuk. Bu hayvanlar bu soğukta yumurta vermez tabi. Ama şu an burayı ısıtmak için herhangi bir teçhizatım yok. Diğer kümeste ısıtıcı ampullerim var. Aslında buraya da takmamız lazım gibi duruyor şimdi bakınca. Bayağı serin çünkü. Duman, ağzımdan duman çıkıyor. Ama bugün ekstra bir soğuk da var. Yok değil. Yani kar tepeye kar düştü. Onun soğuğunu çekiyoruz. Artık kış da geldi zaten. Kış da kışlığını yapacak arkadaşlar. Mevsimler değişiyor. Bakın aralığın sonuna geldik. Kar tepeye bile kar yeni düştü. Evet, şimdi bu aparatımızı içeriden ve dışarıdan ne yaptık? Silikonladık arkadaşlar. Şimdi burada hortumum var mı? Varsa onu da göstereyim size. Bunu arkadaşlar, şu mikrofonu bir koyayım. Şu hortumu arkadaşlar çakmak vasıtasıyla ısıtıyoruz. Ve zaten bakın şöyle bir tırtıklı yapısı var bunun. Buna takıyoruz. Hepsindeki sistem aynı. Bunların yaklaşık bir 300-350 litrelik bir deposu var. Yüksekte de duruyor yani basınç da yapıyor o su. Hiçbir sıkıntı yaşamıyoruz. Şuradan bir çakmak bulayım. Hatta şunu da giyeyim, ben üşüdüm. Dediğim gibi arkadaşlar buraya da herhalde biz ısıtıcı ampulleri takacağız. Öyle duruyor. Bura bayağı serin şu an yani. Hani dışarıya göre girdiğimiz zaman hep sıcak geliyordu ama sabit durunca serin olduğunu fark ettim. Bakın arkadaşlar şunu şöyle ısıtıyoruz.
Şöyle güzelce ısıttık. Sonra bakın sabitlendi. Bu sıcak silikonun avantajı arkadaşlar bu. Hemen sabitledi. Normal silikon sıkmış olsak kurumasını bekleyeceğiz. Şey yapacağız. Bakın arkadaşlar şu şekilde bunu taktık. Şimdi ne yapacağız? Şimdi kameraya geçeyim. Onu da anlatalım. Ve videomuzu burada bitirelim. Şimdi kovamızı buraya asacağız arkadaşlar. Şu an bu hortum sabitlenmediği için kova böyle sallanıyor tabi. Kovamızı buraya asacağız. Burada parçamızı, borumuzu kaynattık. Bakın şu parçayı şu şekilde kaynatacağız. Yani aynı işlemi kesip ısıtacağız. Yukarıdan geleni buraya, birinci kata gidecek olanı buraya, aşağıya devam edecek hattı da buraya yapacağız. Bu şekilde arkadaşlar 1, 2, 3 ve 4. katta sadece hortum girişi olacak. Yani 3 tane şu parçadan aldığınızda 4 katlı bir kümesi ne yapıyorsunuz? Suyunu halletmiş oluyorsunuz. Bu kadar basit arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Dediğim gibi bu tarz videoların devamını istiyorsanız belirtirseniz sevinirim. Yani birçok hayvanımız var. Hayvanları size çekeriz. Ama işte böyle farklı değerler katmaya da çalışıyorum. Hani bu sizden gelecek. Talep doğrultusunda olacak tabi. Evet arkadaşlar, şöyle bir göstererek hayvanlarımızı videomuzu tamamlayalım. Bugün Amerikanolardan 2 tane yumurta aldım. Bakalım var mı? Bakın çok güzel sıralandılar. Şöyle kapıyı bir açayım, netleştiremiyor. İnmeyin, rahatsız olmayın. Bakın arkadaşlar, tüneğin güzelliği. Hani burası küçük falan diye düşünüyorduk. Büyük kümeslere alışınca ama şu an buraya gayet yetiyorlar. Şu an burada 8 artı 2'ler. 2 tane daha hayvan koyacağım. Bakın şu alt taraftaki tünek bomboş. Yerde gezindikleri zaman da bakıyorum. Yine bir sıkıntıları yok. Evet, bayağıdır Bilek Amerikanolarla veda etmemiştik. Bugün de bileklerle veda edelim. Küçük adamımız da. Bakın siyah incinin oğlu. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Gösterdiğiniz ilgi için teşekkür ederim. Yeni bir kanal olmamıza rağmen güzel ilerledik. İnşallah böyle devam eder. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.